Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bu arada sizin o çok istediğiniz arabayı aldım. Vallahi bunu buna bir iki yüz buna bir iki yüz bin beğeni gelmez mi? Kornası var. Miniranı yok. Gerçekten mi? Miniran Miniranlar bütün arabalarda. Ama bir tek bunda yok. Tamam mı? O mavi arabayı da yüz kırk liraya aldım. Ee, mavisini göstereyim size. Vallahi anda bu, anda bu. Bismillah. Hele bir sen nasıl buna bak. Üf, güzel değil mi? Allah! Patlatıyorlar. Allah, kaç kaç. Kaç kaç. La oğlum. Vallahi kaç la. Gel la buraya. Oğlum. <clears throat> Vallahi kendim patlattım. <laughs> Kendim patlattım. Uçak uçak. La gel la. Bu bin bin bin. Bin bin. Bin bin. Allah. Kaç. Allah. La bin. Bin bin. Allah. Bin bin bin. Bin bin. Hadi. Patlatacak. Çabuk bin. Bin bin. Heh, bindi. Oh git. Yollar bizim netmiyorum. Onu götürüyorum bir yere ama nereye götüreceğimi tahmin edemiyorum. <clears throat> Bu araba vallahi rekor kırar ha. Bir deneyelim mi isterseniz? Bir test yapak bu arabayla. Evet. PlayStation. Ee, tek başına oynayabiliyorsunuz. İlk önce bir bul buradan e, bir başlayalım derim. İki İnşallah iki yüz rekoru kırar bu. İnşallah bu rekoru kırar. Rekoru kırarsa ben diğerlerini çok kolay parayı alırım. Hadi bis, hadi bismillah. Ee, şuraya e, yolun sonuna geldim. Buradan arka tarafa basacağım. İnşallah, inşallah iki yüz yetmiş beş basar. Paramı, paramı üç yüz seksen beş paraya çıkarttım, öyle aldım. Buysa üç yüz seksen Liraydı. <clears throat> Bismillah. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başla. <clears throat> İnşallah rekor kırar. İnşallah. Bak şu kulelerden geçiyoruz ta. <clears throat> İnşallah rekoru kırar. İnşallah. Bismillah. Yavaş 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 hızlanıyor. Rekoru kırar demiştim. <laughs> Resim korkudan araba düştü. Hatta size göstereyim neyle uçan. Kamerayı göster. Heh. Ee, jetle uçuyorum. <clears throat> Abi kaç gittiğini gördünüz mü? Hele bir yumruk yapak. Öf, bak bak. Böyle yürüyor illa. <laughs> Bizim yürüdüğümüz gibi yürüyor. Bak bak. Uy vallahi. Ee, bomba var ee, şu elimde. Birisi bir canavar gelirse ata <clears throat> bir canavar gelirse atarım diye düşündüm. Şu bombayla. Abi kaç tane rekor kırdım gördünüz mü? Bakın şu kırmızı kuleler de şurada. Ay <clears throat> kaç rekor kırdım hele. Abi kaç rekor kırdım hele. <clears throat> Hele bir şuraya ben bir pro yazayım. Çok gitti diye. Pro. Heh, pro yazıyor. Gör, görüyorsunuz mu yazıyor? Pro yazıyor. Ben yazdım pro'yu. Tamam. Artık pro. Artık e, pro yazdım neden? Çünkü araba kaç gitti biliyor musunuz? Bu kadar bastığını bilmiyordum. iki yüz seksen bir bastı resmen. Uy. iki yüz seksen bir bastı resmen. Allah. Arkadaşım, internet arkadaşım interneti bir kapat. Böyle daha da iyi. İnterneti hem kapattık hem de reklam çıkmıyor ona göre. Oy kaç gitti göster söyleyeyim mi? iki yüz seksen bir gitti.
Ay e, burnum akıyor da. E, iki dakika ben bir burnumu silsem iyi olur. Evet arkadaşlar, geldim. Burnumu sildim. <clears throat> Hmm, tamamdır. Hmm, yani. Peçete aldık, sildik. Şaka yaptım, silmedim. Akmıyordu. Şaka yaptım size. Hem de çok güzel bir şaka. <clears throat> E, kusura kusura bakmayın. E, şaka yaptım size. Hmm, yani iki yüz seksen bir altmış basıyor. Vallahi bu rekoru kırdı arkadaşlar. Ee, buna iki yüz bin beğeni gelmez mi? Gelir bence, çünkü iki yüz seksen bir altmış yüz gidiyor. Oy, ne kadar hızlı. Demek ki demek ki Hello Neighbor yapır. Demek ki demek ki Hello Neighbor yapımcıları o yüzden demek ki Hello Neighbor yapımcıları o yüzden bu ara o kırmızı arabayı üç yüz seksen dolar yapmışlar. Hmm, anladım. <clears throat> Oy. Baksana ne kadar da efsane değil mi? Ne kadar da efsane değil mi? Bakın şurada ım, bu arada. Anam. Pro yazdım. Git. Gitti güzelim. Allah. Gitti güzelim araba. Gitti güzelim aş. Gitti güzelim aşağıya araba. Gitti güzelim aşağıya araba. Hele bir şöyle düzgünce pro yazayım. Heh. Pro yazdım. Vallahi pro yazdım. Bakın şurada görüyorsunuz. Şu kırmızı işaret var ya. İşte orada pro yazıyor. <clears throat> Buna bir altmış bin beğeni gelmez mi? Bence gelir. <clears throat> Daha fazla sizin videolarınıza daha fazla iki yüz seksen bir altmış B yeni katmamı istiyorsanız kanalıma iki yüz seksen bir altmış abone olun.
Ee, <clears throat> öyle on milyonluk like atamıyorsanız ne biliyor musunuz? O kadar like atamıyorsanız e, kırk bir de e, otuz bir like atarsınız yani. <clears throat> Bu arada e, bu arada hmm, vallahi çok güzel video. İlk defa görüyorum bu, bu videoyu. E, belki e, ne videolar da çekerim. Bakın hatta göstereyim. E, şu mor Lamborghini kilitli, onu da birazdan alacağım. Bakın şurada canavarlar var. Oy, şu ayıcıya bak. Daha yeni aldım. Hem onu hem o ayıcığı kaç liraya aldım biliyor musunuz? yirmi liraya aldım resmen. Ama o kadar da pahalı değil. Tamam mı? O kadar da pahalı değil. Kaçtı kardeşim? Neyse, o kadar pahalı değil. Vallahi o kadar pahalı değil ha. Hmm, daha yeni paramı biriktirdim, o, o, aldım. Belki yeni videolarla çekerim. Bugün videonun sonu ve videomuzun sonu. Belki video, belki yeni videolarla çekerim. Aynı zamanda yeni oyunlarla bulurum. Ee, ne bilgisayardan yeni oyunlar bulurum ne de telefondan. Ee, belki yeni videolarla çekerim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.